Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Telegram uygulamasını kullanırken açamıyorsanız veya sürekli hata alıp uygulamadan atılıyorsanız bu problemi nasıl çözebiliriz? Bunu göstereceğim. Tabii ki herhangi bir bağlantı hatanız yoksa bu problemi çözeceğiz. Telefonumuz ayarlardayken uygulamalara gelip ilk olarak Telegram'ın yüklü olduğu alanı uygulama yönetiminden bulacağız. Daha sonrasında Telegram'ı bulduktan sonra verilerimizi silerek tekrardan giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra zaten problemimizi çözeceğiz. Burada Telegram uygulamasını seçtikten sonra saklama alanı kullanımına geleceğim. Burada şu anda gördüğünüz gibi uygulamadaki verilerimiz ve ön belleğimiz gözüküyor. Burada sizler alanı yönet kısmıyla hem ön belleği hem de verileri temizledikten sonra artık uygulamaya sıfırdan giriş yapacaksınız. Tabii ki verilerinizin silineceğini unutmayın. Daha sonra giriş yaptıktan sonra herhangi bir hata almadan artık kullanabilirsiniz. Telegram hatasını çözmüş olabilirsiniz. Burada tabii ki dediğim gibi bağlantı hatası almıyorsanız bu kadar basit bir şekilde çözebiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.